قَدْ خَسِرَ الَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللّٰهِ. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Yüce Allah'ı kavuşmayı inkar edenler, cennet cehennem yoktur diyenler, sırat yoktur diyenler, inkar edenler var ya, hasiru, hüsrandalar. Hatta izâ câethum s-sâ'atu baghteten kâlû. Ya Allah, işte o kıyamet günü, o ölüm anı biliyorsunuz, küçük kıyamet kişinin ölümü alimler diyorlar. Büyük kıyamet o mahşer günü. İşte o ansızın gelip çattığı zaman Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kalu derler ki ya hasretena ala ma farratna fiha. Bize yazıklar olsun. Bizlere yazıklar olsun. Nasıl iman etmedik? Gerçekten cehennem vardır. Gerçekten cennet vardır. Resuller doğru söylemiştir. Ama iş işten geçti. Hayır. La ilahe illallah. Dediğimiz gibi ya Rabbi irci'uni, Rabbi irci'uni. Limâze ya abdi? Neden ey kulum? Ya Rabbi beni dünyaya geri gönder de salih ameller işleyeyim. Hayır. Dönüş yok. Bir kere geldin ve burada hesaba çekileceksin. Şimdi burada hesap yok, amel var. Orada amel var, hesap yok. İşte neden yalanladınız? Niçin? Niçin? Alimler diyorlar ki men mâte fakat kâmet kıyametuhu. Bazıları diyorlar ki hadis, hayır bu hadis değil. Alimlerin sözü. Men mâte kâmet kıyametuhu. Kim öldüyse onun kıyameti kopmuştur. Kopmuştur.